Tahtadan yapılmış bir uzun kutu. Baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Ölmemek mümkün değil ama güzel ölmek mümkün. İnsan ölmeye görsün öldükten sonra. Artık ne bir nefescik ne de bir kelimecik, soğuk kefen incecik. Bırakınız ne olur evimde bir gececik, fayda vermez iniltiler. Gidenler hep böyle gittiler. O hanımefendiyle vedalaşıp ayrıldık. Şu an iki bin yirmi birdeyiz. Aradan sanıyorum otuz beş yıl geçti. Herhalde ölmüştür. Şimdi o hanım her şeyi benden daha iyi biliyordur artık. Konuya hanımefendinin gıyabında devam edelim. Evet, mutlaka ölünecek. Fakat nasıl dirileceğiz diyenlere Allah nasıl isterse öyle deriz. O neye kadir değil ki? İsterse yine şimdiki doğum gibi diriltir. Bizi isterse gül gibi, lale gibi, ot gibi, isterse rüzgar gibi diriltir. Nasıl dirilteceğini bilmiyoruz ama bitki gibi diriltecek diye de okumuştum. Dirilteceği kendi sözü. Sonuçta nasıl diriltirse diriltir. Biz onu anlamaya kadir değiliz. Çünkü bir kez topraktan insan olduk. Biz bunu bile idrak etmekten aciz varlıklarız. İnsanoğlu altı alem görecektir. Bunun dördünü gördü, ikisini görmedi. Ruhlar alemindeki veya geldiğimiz alem, geldiğimiz yeri bilmiyoruz ve hatırlamıyoruz. Ana karnında dokuz ay kaldığımız alem, bunu da hatırlamıyoruz. Sadece gelişi görüyoruz. Şu üzerinde yaşadığımız alem, rüyalar alemi, kabir alemi, bunu gidince göreceğiz. Mahşerde başlayan ahiret alemi. Burası maddeyle ruhun birleştiği sonsuz alem. Bunu da görmedik ama ne önemi var? Yaratıcısı söylüyor ya, nasıl bir yer olduğunu bir gün göreceğiz. Eğer ona inanıyorsak ki inanıyoruz, diyor ki o mahşer günü çok şiddetli bir gündür. O günde yalnız Müslümandır huzura kavuşacak olan. O mahşer gününde defterini sağdan ve ön tarafından alanlar yaptığı amelleri görecekler ve şükürler olsun Rabbimize ki iyi ameller işlemişiz diyecekler. Amel defterlerini sol ve arka tarafından alanlarsa feryadı basacaklar ve aman Allah'ım, dehşetli günü hatırlamadan nasıl böyle günahlar yapmışız diyecek, dövünecekler. O günün dehşetinden kişi kardeşinden kaçacak, ana babasından kaçacak, dostlarından, evlatlarından, eşinden kaçacak. Yani herkes herkesten kaçacak. Ne zamana kadar? Cennete girene kadar. Cennete girenlere ise müjdeler olsun. Altından ırmaklar akan cennetlerde ebedi kalıcıdırlar diye buyurmaktadır Allahü Teala.
Bir kısım insanlar da çok üzgünüm ama cehenneme girerler ve kafir olanları da cehennemde ebedi olarak kalırlar. Çünkü Allah'ın mükafatı büyük olduğu gibi cezası da büyüktür. Öleceğiz ve tekrar dirileceğiz. Bunu Allah söylediği için tereddütsüz inanıyoruz. Dağı tanıyan nasıl bilmez uçurumu? Madem ki yükseliş var, iniş olmaz olur mu? Bu dünyadan gidiş olur da diriliş olmaz olur mu? İyiliğe mükafat olur da kötülüğe ceza olmaz olur mu? Adalet ne demektir? Hak edene hakkını vermek demektir. Cehennemi hak edene cennet verilir mi? Kardeşler, gerçeklerden kaçamayız. Biz kaçsak bile o bizi yakalar. Herkes hak ettiği yere girer. Biz cennete girersek cennetin göz kamaştıran güzelliği karşısında bu dünya için o muydu güzel bulduğumuz diyeceğiz. Çünkü güzeli görmüş olacağız. Güzel görünmeyince kim tanır güzel nasıl? Göreceksin mutlak ezelde güzel nasıl? Ya Rabbi, bizi gerçekleri anlayanlardan eyle, sana inananlardan eyle. Bizi mahzun etme ya Rab. Sen ne söylemişsen doğru olan odur. İnandık, iman ettik, taklidi imandan tahkiki imana kavuştur bizi. Bu soruya da veli nimetimin güzel sözlerinden birkaç tane eklemek istiyorum. İnsan ot gibi biter, sonra yiter zannetme. Kim İslam'ın içindeyse o cennetin içinde demektir. İslam bizde yoksa cennet de yoktur. Şu an ölsen ahiretle karşılaşacaksın. Gidin ölülere bakın. Onları çürümüş bulacaksınız ama ruhları çürümez. Ruhların yerini Allah gizledi. Sen onu bulamazsın. Ölümü düşünmeyen insanın dünya derdi çok olur. Ölüm insanın doğuşu kadar eskidir. Bu dünya başka bir dünyaya giden trenin istasyonudur. Sen biletini ne tarafa almışsan o tarafa gidersin. Ölmeden ölümü anlayıp İslam'a çalışmalıyız. Bir nefesçik canımız var. Ona güvenmemeliyiz. İnsan çıyan, insan melek, insan canavar bilmez ki içinde bir nefesçik canı var. Ölüm caddesinde ilerledikçe zaman kıvrım kıvrım bükülür gider. İnsan ihtiyarlar dünya döndükçe yıllar arkamızdan dökülür gider. Bir lahza bir alev gibi akma da canın ebede, göründü kuyunun dibi, işte atım son seferde. Gidişim hakka gidiştir, ölüp ölmemek iştir. Kafir ölmek için ölür, Müslüman dirilmek için ölür. Son olarak Kur'an-ı Kerim'deki öldükten sonra dirilmekle ilgili ayet-i kerimelerden birkaç tanesini yazarak bitirelim.
O inkarcı insan görmedi mi? Biz onu bir nutfeden yarattık. Şimdi de aşikar bir mücadeleci kesiliverdi. Nutfeden yaratılışını unutarak bize bir de misal getirdi. Bu kemikleri kim diriltir? Onlar çürüyüp dağılmışken dedi. Ey Resulüm, de ki onları ilk defa yaratan diriltir ve o her türlü yaratmayı çok iyi bilir. Yasin yetmiş dokuz. Gökleri ve yeri yaratan Allah onlar gibisini yaratmaya gücü yetmez mi? Elbette buna gücü yeter. O her şeyi yaratandır, her şeyi bilendir. Yasin seksen bir. Allah'ın şanı bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol demektir, o oluverir. Yasin seksen iki. O halde her şeyin mülkiyet ve tasarrufu kudret elinde olan Allah ne yücedir. Öldükten sonra hep ona döndürülüp götürüleceksiniz. Yasin seksen üç. İster onu dinle, ister dinleme, o sana değil, sen ona muhtaçsın. Ona inanmayan kendisi kaybeder. Soru: Hazreti Adem'in çocukları niçin evlendi? Allah başka Adem'le Havva yaratsaydı, kardeş kardeşle evlenmeseydi olmaz mıydı? Bu soruya yıllardır kardeş kardeşle evlendi diye cevap verdik. Bir gün televizyon tartışmasında İsmail Nacar'ın "Siz sapıklar Allah'ın kardeşi kardeşle evlendirdiğine inanırsınız" demesiyle yıllardır zoraki inandığım konu hakkında derin araştırmalara girdim ve gördüm ki ne bir ayette ne de bir hadiste kardeşin kardeşle evlendiği kayıtlı değil. Yani İslam'da böyle bir delil yok. Sadece Adem Aleyhisselam'dan türediğimiz var. Nasıl türedik? Onu Allah bilir. Allah isterse kardeşi kardeşle evlendirmeden bir kişiden çok kişi türetemez mi? Bir kısım alimler tek kişiden türeme konusunu düşünüp ancak kardeşin kardeşle evlenmesi şartıyla olur zannetmişler. Biz de millet olarak o zaman mutmain olmayarak iman etmişiz. Allah bizi affetsin. Amin. Allah ayetinde şöyle diyor. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan O'dur. Ondan da eşini, ikisinden birçok erkekler ve kadınlar meydana getiren Rabbinize saygısızlık yapmayın. Adını anarak birbirinizden istekte bulunduğunuz Allah'a saygısızlıktan ve akrabalık haklarına riayetsizlik yapmayın. Nisa bir. Kısa bir açıklama. Aynı kadından olanlar kardeş olmazlar. Mesela ben kardeşimle kardeşim, aynı anneden olduk. Ama annemin saçlarıyla kardeş değilim. O saçlar da annemden olma ama kardeşlik kurallarına uymuyor. Nereden biliyoruz? Belki aynı kadından saçlar misali birçok erkekle birçok kadının türemediğini. Nasıl üredik? Bize karanlık, Allah'a ayan.
Allah nasıl oluştu? Haşa, Allah oluşmadı. Allah sonradan yaratılmadı. O hep vardı. Yani evvelsizdir Allah. O hep vardı. Derinliğini bizim sınırlı aklımız idrak edemez. Çünkü Allah sınırsız bir varlık, biz sınırlıyız. Aklımız onu ihata edemez, kuşatamaz. Filin sırtındaki karınca fili göremez. Çünkü onu ihata edemiyor. Allah hep vardığı idrak etmekten akıl acizdir. Akıl Allah'tan sonra en mükemmel varlık ama sıra Allah'ın evvelsizliğine gelince aklın kibrit çöpü kadar gücü kalmıyor. Çünkü evrende yaratılan her şeyin çok üstünde bir muammasıdır Allah'ın evvelsizliği. Yani Allah yaratılmadı. Diyelim ki haşa Allah'ı bir yaratan var. O zaman o yaratan Allah olurdu. Bu kitap çocukların da okuduğu kitap olduğu için şöyle açalım. Daha yeni yaşadığım bir olayı anlatayım. on beş yaşlarındaki Sema sordu. Kafama takılıyor. Her şeyi Allah yarattı. O halde Allah'ı kim yarattı? Dedi. Allah yaratılsaydı o zaman yaratılmış olurdu. Yaratan olamazdı ki. Allah yaratılmadı. Doğmadı, doğurtmadı da. O hep vardı. Evvelsizdir dedim. Evvelsiz ne demek? Başlangıcı olmayan, varlığı kendinden olan ve akıl sır ermeyen bir durum. Bu konuyu akıl idrak edemez. Allah'ı haşa bir yaratan olsaydı o yaratan Allah olurdu. Tıpkı bütün karıncalar, kuşlar, kediler veya bütün hayvanlar bir araya gelseler basitinden bir kalemin nasıl olduğunu idraka akılları ermez ya, işte aynen öyle. Evreni kontrol eden, milyarlarca yıl ötedeki galaksileri bulan akıl evvelsizlikte tıkanıyor. Allah var mı? Var. Yarattıklarını da görüyorsun. Ona kul ol, gerisini düşünme canım. Anlar gibi olduğunla kal ve sonsuzluğu düşünme, dedim. Yavrucak, anladım. Bizim aklımız sadece yaratılanları çözer yani. Çok iyi anladım. Zekiler çabuk anlar. Hazır konu buraya gelmişken İmam-ı Azam'ın meşhur kıssasını da anlatalım. Bağdat'ta Rum diyarlarından bir dehri ateist gelip insanların inançlarını sarsmak için ilim adamlarıyla münazaralara girişiyormuş. Bağdat halkı bu dehri karşısında aciz kalıp sorularına cevap veremediler. İmam Hammad ise ben de gidip münazarada cevap veremeyip aciz kalırsam cahillerin İslam'a olan inancı sarsılır korkusuyla münazara etmekten çekiniyordu. İmam Hammad bu düşünceyle muzdarip halde uykuya dalmış. Gece rüyasında görmüş ki bir hınzır gelmiş, bir ağacın dallarını ve gövdesini yemiş, sadece kökleri kalmış. Bu esnada o civarda bir arslan yavrusu çıkmış. O hınzır yavrusunu parçalayıp öldürmüş. İmam Hammad bir korku içinde uykudan uyanmış. Kederli bir şekilde düşünmeye başlamış. İmam-ı Azam Hazretleri o zaman on üç yaşında bulunuyordu. Hocası Hammad'ı kederli halde görünce sebebini sordu. İmam Hammad ona rüyasını anlattı.
Bunun üzerine İmam-ı Azam rüyasını şöyle tevil etti. O gördüğünüz ağaç ilimdir. Dalları diğer alimlerdir. Kökü zatı halinizdir. Aslan yavrusuysa benim. İnşallah o domuzu ben öldüreceğim dedikten sonra hocası Hammad'la beraber camiye gittiler. O sırada Dehri gelip minbere çıktı ve münazaraya başlayarak karşısına çıkacak birini istedi. Bunun üzerine Ebu Hanife karşısına dikildi. Dehri yaşının küçüklüğüne bakarak onu küçümsedi. İmam-ı Azam ne sormak istiyorsan sor dedi. Bunun üzerine Dehri imama sordu. Başlangıcı ve sonu olmayan bir varlığın bulunması mümkün müdür? Dedi. İmam-ı Azam tereddütsüz cevabında sen sayı bilir misin? Dedi. Dehri de evet bilirim dedi. İmam-ı Azam beş rakamını hangi rakam yarattı? Dört. Dört rakamını üç. Üç rakamını iki. İki rakamını bir. Bir rakamını niçin sustun söylesene. Bir rakamını hangi rakam yarattı? Bir rakamı evvelidir. Ondan önce rakam yoktur. Peki bir nasıl oluştu? Ne bileyim, bir birdir işte. Kendi kendince bir. Basit bir rakamın kendi kendine birliğini kabul ediyorsun da Allah'tan önce bir varlık olmadığını ve varlıkların evvelinin Allah olduğunu niçin kabullenmiyorsun? Allah insanın aklını belli bir noktaya kadar anlayacağı güçte yaratmıştır. Onun ötesini anlayamaz. Anlayacak kapasite de değildir. Böylece aklın ölçüsü de sınırlı olduğu için her şeyi anlayamaz. Akıl bazen melektir, bazen de yılan, bazen aya çıkandır, bazen de yalan. Bulursa sırattan geçiş pendini, gerçek eser budur, akıldan kalan. Allah'ı inkar eden materyalistler de maddenin evvelsiz olduğunu söylüyorlar. Maddeye evvelsiz diyeceklerine Allah'a deseler dine de inanmaları gerekecek. Bir felsefecinin şu sözü çok meşhurdur. Madde yoktan var olmaz, vardan yok olmaz. İyi de sonuçta madde var ama inanmak isteyene bu alemin delilidir. Bu delil yeter. İnanmak istemeyene ise ciltler dolusu deliller getirsen yine de inanmaz. İmam-ı Azam'ın münazarasına devam edelim. Dehri ikinci sorusunu sormaya devam etti. Allah ne tarafa yönelmiştir? Bu soruya karşılık İmam-ı Azam bir mum yakınca onun ışığı ne tarafa yönelir dedi. Dehri her tarafa yayılır cevabını verdi. Buna karşılık İmam-ı Azam bir mum ışığı her tarafı kaplar da göklerin ve yerin nuru olan Allahü Teala her tarafı kaplamaz mı? Bunun doğruluğu güneşten daha açıktır dedi. Dehri üçüncü sorusunu şöyle sordu. Var olan her şeyin bir mekana ihtiyacı vardır. Buna göre Allah nerededir? Bunun üzerine İmam-ı Azam bir kase içinde süt getirerek bu sütün içinde yağ var mıdır dedi.
Dehri evet vardır cevabını verince İmam-ı Azam yağ sütün neresindedir diye sordu. Dehri sütün içinde belli bir yer yoktur. Sütün her tarafında yağ vardır dedi. Dehri'nin bu cevabı karşısında İmam-ı Azam fani ve zail olan bir varlığın belli bir mekanı olmuyor da Allahü Teala için nasıl bir mekan tasavvur edebilirsiniz? Allahü Teala vardır ve onun varlığı her şeyi kaplamıştır dedi. Bundan sonra Dehri dördüncü sorusunu şöyle sordu. Rabbin şimdi ne işle meşguldür? İmam-ı Azam sen birkaç soru sordun. Bense cevap verdim. Soru soranın yüksekte, cevap verenin aşağıda olması yakışmaz. Sen in de minbere ben çıkayım dedi. Bu sözü üzerine Dehri minberden aşağı inip yerine İmam-ı Azam minbere çıktı ve benim Rabbim senin gibi bir kafiri minber üzerinde layık görmeyip aşağıya indirmekte ve benim gibi bir Müslümanı minber üstüne çıkartmaktadır. Cevabını verince Dehri cevap veremez duruma geldi ve pes dedi. İşte o zaman Dehri'yi yakalayıp cezasını verdiler ve İmam Hammad'ın gördüğü rüya gerçekleşmiş oldu. Sık sorulan sorulardan birisi de şudur. Ölüme çare bulunacakmış. Doğru mu? Ölüme çare bulunmaz. Ama ömürler kişinin kendine dikkat etmesiyle uzar. Mesela iki insan düşünelim, nefes sayısı aynı. Biri sigara ve içki içiyor, meyve, süt, yoğurt yemiyor, spor yapmıyor. Bir kaza olmazsa kendine bakan, spor yapan, sigara ve içkiyi de içmezse bu kişiyi nefes sayısını daha uzun sürede bitirir. Şunu da söyleyelim, bu da Allah'a düşman olanların bir başka oyunu. Bu zalimler, gençler nasıl olsa ölüme çare varmış, o halde çılgınca yaşayalım desinler diye, dinle, imanla ilgileri kesilsin diye insanların ahirete inanmamalarını istediklerinden bu sözü ileri sürüyorlar. Eğer böyle bir şey olsaydı bu buluşu bulmaya çalışan bilim adamları ilk deneyi kendilerinde yapmazlar mıydı? Sonra ölüme çare bulsalar bile yine ölecekler. Çünkü bütün kainat hızla sona doğru akıp gitmektedir. Acaba nereye kadar böyle akıp gidecek bilmeyiz. Ayrıca güneşin gönderdiği radyasyonlar tükenmeye mahkum olduğu ve yapılan hesaplara göre güneşin de diğer yıldızların da bir gün yok olacağı bilinmektedir. Bunu bütün ilim adamları kabul etmektedir. Dakikada güneşten binlerce ton parça kopup parçalanıyor. Bu gidiş gösteriyor ki bir gün dünyada hayat kalmayacak. Sen Müslüman kardeşim, bu İslam düşmanlarının ölüme çare bulacaklarmış sözüne inanmamalısın. Velev ki ölüm olmamış olsaydı biz Allah'ın emrini yerine getirmeyecek miydik?
Bize vermiş olduğu bunca nimetlerden sonra ona teşekkür ve kulluk etmeyecek miydik? Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur da Allah'ın hiç mi hatırı olmaz? İnsan doğar ve mutlaka ölür. Ölmeseydi tuvaletinin taşını dahi altından yaptıran İran Şahı Rıza Pehlevi ölmezdi. Hem de kocaman dünyada sığınacak bir yer bulamadı. Dünya bir yana, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed ölmezdi. Ölüme çare bulunamaz. Çünkü Allah ölüme çare bulamazsınız buyurmuş. Nefes sayısı iledir ömür. Yani ölmemek mümkün değil. Dirilmemek de öyle. Bu kadar zalimlikler yapılıyor. Bu yapılan zalimliklerin, vahşetlerin hesaba çekileceği bir alemin mutlaka olması lazım. Aksi takdirde adaletsizlik olmaz mı? Milyonlarca fakir varken hem de bu fakirlerin renkleri siyah diyerek onları aç bırakan, sömüren, sonra da bu insanlar aç dururken onların sırtından sömürdüğü paralarla aya çıkanların hesabı görülmeden mi kalacak? Kimseyi sömürmeden aya çıkan takdir edilir. Şu ana kadar çıkanlar başta Amerika hep Müslümanları sömürdü. O imkanla aya çıktı. Yine fakirlerin sırtından geçinip halkı açken tuvaletini altından yaptıran İran Şahı ve Irak Devlet Başkanı Saddam gibileri o kanlı gömleklerinin hesabını vermeyecekler mi? Ayağına ayakkabı alacak para bulamayan aç insanlar varken Müslüman halkın inancına aykırı olan rezil filmlere zaman verenler, aynı zamanda verilmesine seyirci kalan Müslümanlar da dahil hesap vermeyecekler mi? Zengin bazı Arap ülkelerine bakın, lüks içinde ve haramı bulaştıran, haram ekip, haram biçen dizileri tercih ediyorlar. yirmi senelik işçisine çok güzel kazandığı halde asgari ücret verip kendisi rahat ve para denizi içinde yaşayan patron efendi hesap vermeyecek mi? Gerçi bunların hesabının ayrıca bu dünyada görülmesi lazım ama biraz daha sabır diyor, hesabı görecek olanı havale ediyoruz. Düşünün, bir mahkeme ki haraç yemiyor, rüşvet almıyor, zengin fakir ayırmıyor, şanlıymış, şöhretliymiş demiyor, padişah, cumhurbaşkanı, başbakan, kapıcı, işçiymiş demiyor, kim haklı, kim haksız diyor. Öyle mahkemeler olsa kim kendisi kazandığı halde işçiye asgari ücret verebilir? Bir haber okumuştum. on iki yaşındaki Aysel'i genel eve düşürdüler diye. Peki şimdi soruyoruz. O Aysel'in anne ve babası bu acıya nasıl tahammül edecek? Kızının hesabını kim soracak? Kendisi sorsa imkansız, gücü yetmez. Devlete şikayet etse ne yapacak devlet? Asacak mı? Yo, keşke böyleleri asılsa. Ha bulduk, ha bulacağız derken üç beş sene geçecek. Ondan sonra Aysel bulunsa ne olur? Devlet bu sefer kızın yaşı on sekize girmiş, artık karışamazsınız diyecek. Bu sefer ana babanın elinden hiçbir şey gelmeyecek.
Devlet kötü yola düşen kadınların çalışmasını laiklik gereği yasak edemeyeceği bir yana onların sırtından vergi alıyor. Çünkü kanunu böyle kurulmuş. Ama bütün bu hesapların sorulacağı hesap günü var. Ey Müslüman, hala anlayamıyor musun bu ne demek? Senin namusun satılıyor ve sen buna karışamayacaksın demek. Genç kardeşlerim, önce kendi nefsime, sonra size sesleniyorum. Her ne kadar mahşer günü zalimlerin hesabı görülecekse de biz Müslümanlar olarak vazifemizi yapmak zorundayız. En azından içinde bulunduğumuz acıklı durumu bu uyuyan Müslümanlara anlatmalıyız. Mücadele ederken şu özelliklere dikkat edersek daha çok faydalı olunacağına inanıyorum. Müslüman önce hangi kitapları okuyacağını bilmeli. Her gördüğü veya herkesin tavsiye ettiği kitapları okumamalı ve yılmadan ilim öğrenmeye devam etmelidir. Kur'an'ın Türkçesini mealden okumalı, tekrar tekrar okumalı, tefsirlerden de faydalanmalı. Acele etmeden ama düzenli çalışmalı. Dünya imtihan dünyası olduğundan başa gelen olaya gereğini yaparak sabredip tahammül edilmelidir. Ama hangi olaylara sabredilmez bu da bilinmeli. Hakkında ne kadar dedikodu yapılırsa yapılsın cihad etmekten geri kalınmamalıdır. Cihad, olumsuzlukları düzeltmek için mücadele etmek demektir. Güler yüzlü ve metanetli olunmalıdır. Bilmediği konularda bilgiçlik taslamamalı. Din alimlerine saygı göstermeli. Taraf taassubuna düşmemelidir. İslam'ı dışlayan sistemlere bilinçli ve kararlılıkla karşı gelinmelidir. Dünyada olan olaylardan haberdar olmalıdır. Dünya olaylarına gözünü kapamamalıdır. Bilhassa dini ilgilendiren konular hakkında İslam davası için çalışan kardeşlerine yardımcı olmalı ve onlara dua etmelidir. Yanlışları da münasip bir şekilde delilleriyle söylemelidir. Müslümanın derdini kendi derdi bilmelidir. Aç kalan Hristiyan, Yahudi veya dinsiz kim olursa olsun onun karnını doyurmak için çalışmalıdır. Fakirleri imrendirecek şekilde, zenginleri de iğrendirecek şekilde giyinmemeli. Her şeyimiz güzel, temiz ve İslam'a uygun olmalıdır. Güzel, temiz derken modayı takip etmek anlaşılmamalıdır. Unutulmamalıdır ki İslam'da da güzellikler vardır. Temizlik zaten dünyaya öğrettiğimiz vasıflarımızdandır. Yaptığı cihadından dolayı maddi karşılık beklememelidir. Burası çok önemlidir. Maddi karşılık bekleyenin aşkı, gücü ve maneviyatı ölür. Kişi gözün kör olsun nefis, beni yakıyorsun, Rabbim için yaptım, hepsini yıkıyorsun demelidir. Ancak başka yerden geliri olmayan cihat ederken geçineceği kadar para alabilir. Büyük küçük demeden kim ne faydalı şey anlatıyorsa dinlemelidir. Şu açık saçık kadın, şu kravatlı, bıyıksız, sakalsız erkek ben İslami giyiniyorum diye mutlaka bana bakıyor diye düşünmemelidir.
Çünkü böyle düşünmek kişiye kompleks verir. Kompleks verince de tebliğini rahat yapamaz. Ayrıca zan caiz değildir. Halkın anlayışsızlığı karşısında anlayışlı olmalı, pireyi deve yapmamalı, pireyi deve yapanları da kaldırıp atmamalıyız. İnsan bazen birkaç devre geçirir. Kah bunalımlı, gözü yaşlı, kah yağmak üzere olan bir bulut gibi, kah ağlamak istediği halde ağlayamaz bir halde olabilir. İş bununla da bitmez. Öyle zaman gelir ki günah işlemek onun yanında bir hiçtir. Namaz kılmak ona ölüm gibi zor gelir. İşte bu anlarını kontrol altına alır, kendini bırakmazsa, yani istemeyerek de olsa namazına devam ederse zor olan bu dönüm noktasını geçirir ve manen terfi etmiş olur. Bu zor dönemden de yine ilimle ve sabırla çıkılır. Hangi yoldan tenkit gelirse gelsin önemsememezlik etmemeli. Tenkide kulak verip hatalar varsa düzeltilmelidir. Tebliğ yaparken, vaaz verirken cemaatin çokluğu seni aldatmamalıdır. Cemaatin çokluğundan hüneri kendinden bilip gururlanmamalıdır. Ayrıca cemaatin çokluğu birçok kişiyi şaşırtmış da kendisini Mehdi ilan etmiş ya da başka yollara sapmıştır. Karşısında elli bin kişi de olsa sen onları bir kişi kabul et. Şöhret hastalarına benzemek istemiyorsan kalabalıklara aldanma. Bilmediğin konu sorulunca bilmiyorum demekten utanmamalıdır. Allah korusun yanlış fetva vermek belki insanı kafir eder. Bir de şu hususa dikkat etmek lazım. Peygamberimizin hayatını, sahabenin hayatını, hatta diğer peygamberlerin hayatını anlatırken günümüz olaylarına kıyas ederek anlatmak lazım. Mesela yıllardır vaaz dinlerim. Vaazlarda Ebu Cehil şöyle yaptı, böyle yaptı diye anlatılır. Bir de buna Firavun ve Nemrut eklenir. Vaaz veren kişi bunlardan bahsederken günümüzdeki Ebu Cehil, Nemrut, Firavunlarla kıyas yapmadığından onlar o dönemlerde kalmış sandım yıllarca. Halbuki Ebu Cehil de Firavun ve Nemrut da laiklermiş. Neden onlardan bahsederken bunu vurgulamıyoruz bilmiyorum. Halbuki bunlar küfrü bayraklaştıran kişiler olmakla beraber kıyamet kopuncaya kadar her asırda Ebu Cehiller, Firavunlar, Nemrutlar bulunacaktır. Hatta geçmişlerine taş çıkartırcasına. Allah'a ve Resulüne inanmayıp veya inandığını sanan ve Allah'ın kanunlarına aykırı kanunlar koyup o kanunları insanlara zorla tatbik ettirmeye çalışan her insan Ebu Cehil'dir, Firavundur, Nemrut'tur. Bu böylece biline. Neden bunları daha önce bilmiyordum? Bizden bir önceki kuşak Osmanlı Şer'i Hukuk Devleti'nin yıkılış dönemine ve arkasından Cumhuriyet dönemine denk gelmelerine rağmen dinlerini iyi öğrenemediler. Öğrenenler de istisnalar. Dışındakiler öğrenmedi. Bunun için de batılı bir tip olayım derken batmış gitmişler.
Zaman gelmiş geçmiş duymamışlar. Sifiri karanlığı gündüz sanmışlar. Uyumuş uyumuş yine de doymamışlar. Sonra da uyanmadan geçip gitmişler. Gül ile laleyi ekmişler betona. Betonda gül biter mi? O sırrı anla. Unutulur demişler İslam zamanla. Hülyaları kurup geçip gitmişler. Halbuki kaçış yok, gidiş İslam'a. Her yönetim onları itiyor dama. Bir gün bu hesabı sorarız ama atın zindanlara deyip çekip gitmişler. İslam'ın özünü saklamak için çalışmışlar durmadan söndürmek için. Gafiller çıkıp da sormamış niçin, yaprak gibi dökülüp geçip gitmişler.